Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün bir duyuru videosu ile karşınızdayım. Bu duyuru videosunu yapmamın amacı şu. E, son zamanlarda değil de bir hafta kadar bir zaman diliminde e, yeni bir video koyamadık. E, bildiğiniz gibi Ali'nin bilgisayarı çöp oldu. LoL'e girdiğinde adamın bir evinde yangın tehlikesi çıkıyor. E, o yüzden ne video programını açabiliyor ne de LoL'e girebiliyor. Ya da ne bileyim başka oyuna zaten kesinlikle giremiyor. İmkanı yok, giremiyor yani, adam ölüyor, bildiğin ölüyor. Neyse. Ee, ben, ben de e, iki dersten kaldım. Ee, bütünlemelerine gideceğim, yine Edirne'ye döneceğim bu hafta. Yani bu hafta dediğim ya, şu an İstanbul'dayım. Yarın sabahın sekizinde yola çıkacağım, Edirne'ye gideceğim. E, bütünleme sınavlarını verdikten sonra İstanbul'a geri döndüğümde o zaman Mafya ikiye devam ederiz. Bitiririz artık onu. Ondan sonra da Ali ile beraber bir birkaç planımız var. O planları yerine getirmeye yavaştan başlarız. Şu sıralar hiçbir şekilde e, kanalla, internetle ya da herhangi bir şeyle uğraşamıyoruz ikimiz de. Çünkü Ali'nin bilgisayarı yanıyor. Benim de derslerim var. E, izlediğiniz için, yani bu dandirik duyuru yazılı videoyu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Ee, bizi takip etmeye devam edin. Hoşça kalın, esen kalın.